Gusül abdesti nasıl alınır? Banyoya girmeden önce besmele çekip sol ayakla girer ve niyet eder. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için gusül abdesti almaya der. Bunu kalben de diyebilir. Sonra gusül almak isteyen bir kimse ellerini yıkadıktan sonra avret yerini güzelce yıkar. Ondan sonra normal bir abdest alır. Bundan sonra sağ eliyle ağzına üçer kere dolu dolu su verir ve muhakkak ki boğazına değmek şartıyla bunu tamamlar. Bundan sonra burnuna su verir üçer defa ve genzine değmek şartıyla. Sonra önce başından aşağı bir su döker. Sonra sağ tarafta omuzuna, ondan sonra sol tarafta omuzuna ve vücudunun bütün bölgesini iğne ucu yer kalmayacak şartıyla temiz bir şekilde yıkar. Göbek delikleri ve küpe delikleri de çok dikkat edilerek bütün vücudunu yıkamış olur. Rabbim herkesin gusül abdestini kabul eylesin.